Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun izlerini taşıyan Malta, Comino ve Gozo adaları, Libya ve Sicilya arasındaki etnik cazibe merkezinde yer alıyor. Kökenlerine ve büyüklerden öğrendiklerine gösterdikleri sadakat sayesinde mutfakları tam anlamıyla bir aile mirası haline geliyor. Malta'nın kuzeyinde mit ve efsanelerle dolu Gozo Adası'nın ritmi mevsimlerden gelse de hayat daha yavaş akıyor. Köy, taraçalı tarlalarla kaplı ve ötesinde kobalt mavisi Akdeniz sularını görebildiğiniz büyüleyici Dinkli tepelerine bakan bir plato üzerinde yer alıyor.